Gülşen'in Lezzet Atölyesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Antep usulü peynirli irmik helvası yapıyoruz. Ben hemen kavurmaya başladım irmiklerimi. Yağımızı eritip üzerine irmikleri ekliyoruz. Ben normalde bu irmik helvasını ölçülü yapmam. Göz kararıdır ama sizin için bugün ölçülü yapmaya çalışacağım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Detaylı ölçüleri zaten tarifte paylaşacağım. Şu an video çekerken net ölçü veremiyorum. Ama alt kısımda tabii ki paylaşacağım. İster katı yağla, margarinle, ister tereyağla, ister sade yağla, tamamen damak zevkinize kalmış bir şekilde yağ seçeneğini siz kendiniz tercih edebilirsiniz. Biz katı yağla tercih ediyoruz. Ama tereyağlı ve sade yağlı da güzel oluyor. Damak tadınıza kalmış bir şey. Orta ateşte rengi değişene kadar yağ ve irmiğimizi bir güzel kavuruyoruz. Sürekli karıştıra karıştıra kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, irmiğimiz bir güzel kavruldu. Rengini aldı. Şimdi diğer malzemeleri sırasıyla ekleyeceğiz. Hemen şekerimizi ekliyoruz. Şekerle beraber de tekrar karıştırıyoruz. Şerbetini ayrı yapıp koymaya gerek yok arkadaşlar. Böylesi daha pratik. Emin olun lezzette hiçbir fark yok. Hatta daha lezzetli oluyor diyebilirim. Şekerle de irmiği karıştırdıktan sonra şimdi kontrollü bir şekilde suyunu ekliyoruz. Suyunu eklerken altını kısmayı unutmayalım. Sıçramaması için. Şimdi kaynamasını bekleyip peynirlerimizi koyacağız. Helvamız kaynamaya başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Kıvam almaya da başlıyor yavaştan. Şimdi tuzsuz künefelik peynirimizi ekliyoruz. Bol miktarda.
Karıştırmaya devam edelim. Peynirler içerisinde eriyecek. Ben ince ince doğradım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Peynirler içerisinde eriyip sünmeye başlayacak ve enfes bir lezzet katacak. Helvamız servise hazır hale geldi. Suyunu çekti, peynirler yumuşadı, eridi içerisinde. Kıvamı böyle olacak. Peynir tamamen damak zevkinize kalmış. İsterseniz hiç koymayabilirsiniz ya da daha az da koyabilirsiniz. Ben yine yaptığım ölçüyü sizle paylaşacağım. Artı eksi değiştirebilirsiniz. Güzelce kavruldu, pişti, suyunu çekti. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz. Helvalarımızı kaselere koyduk. Vereceğim tariften ortalama görseldeki kaseden 4 kase kadar helva çıkıyor. Siz ölçüyü artırıp ya da azaltabilirsiniz. Üzerine ben tarçın ve antep fıstığı serpeceğim şimdi. Tarçın özellikle çok yakışıyor. Fıstık yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Evet, helvalarımız şu an servise hazır. Sizler de bu tarifi deneyip lütfen deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Beğeni, kaydet ve yorumlarınızı bekliyorum. Hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız ana sayfadan tıklayarak abone olabilirsiniz. Şöyle yakından da gösterelim. Antep usulü peynirli, bol fıstıklı irmik helvası. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.